Merhaba, ben Damla.
Ben Gülce.
Yeni Yirmiler Podcast serisine hepiniz hoş geldiniz.
30'larda 20'lerin problemlerini çözmüş olabilecek miyim?
Nasıl yaşarsam yetişkinlik hayatından memnun olabilirim?
Potansiyelimi gerçekleştirebiliyor muyum?
Doğru mesleği mi seçtim?
Şimdiki aklım olsaydı neyi daha farklı yapabilirdim?
Bu ülkeden gitmeli miyim yoksa kalmalı mıyım?
Her şey için geç mi kaldım yoksa tam zamanı mı?
20'lerde ve 30'larda yaşanan yetişkinlik problemlerini ele almak ve çözümler aramak, bir neslin duygudaşlık arşivini oluşturmak için buradayız.
Birimiz filozofça derinlere dalıyor, birimiz çime bas deyip günümüze getiriyor.
Bir kuşağın toplu iç çekişine katılmak isterseniz, deşip deşip ortada bırakmadığımız, harekete geçip çözüm aradığımız bu topluluğa siz de davetlisiniz.
Hadi gelin başlıyoruz. Herkese merhaba. Yeni 20'ler Podcast'ine hoş geldiniz.
Yay!
<laughs> Yay! Önce kendimizi tanıtarak başlayalım istiyoruz. Ben başlayayım. Ben Gülce. İzmir'de yaşıyorum. Doğduğumdan beri İzmir dışında sadece İstanbul'da ve İngiltere'de Brighton'da yaşadım. Onun dışında aslında bu yalan oldu. Bir yıl daha bir yerde <laughs> yaşadım. Malatya'da yaşadım onu. <laughs> Silmiş beynim. Ama yani onun dışında hayatımın çok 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 büyük bir kısmı İzmir'de geçti. İngiltere'de de yaşadıktan sonra geri döndüm. Ve diğer arkadaşım, şu anda konuşmayı heyecanla bekleyen arkadaşım Damla'yla da yaklaşık 11 yaşında falan tanıştık. 10-11 yaşında ve o zamandan beri hayatımızın belli dönemlerinde aynı yerdeyiz, belli dönemlerinde ayrı yerlerdeyiz ve çok benzer şeyler yaşadığımız için sürekli konuştuğumuz bazı şeyleri artık sesli bir şekilde konuşup kaydedip kayıt altına alıp herkesle paylaşmak istedik. Çünkü bu yaşadığımız şeylerin sadece ikimiz değil, bizim neslimizde birçok insanın yaşadığını fark ettik. Kısaca böyle kendimi tanıtmış ve bir giriş yapmış olayım. Kendimi daha derinlemesine tanıtacak olursam 33 yaşındayım, evliyim, bir köpeğim var, 4,5 yaşında Milo. İzmir'de yaşıyorum. 2 tane yüksek lisans yaptım ve şu anda mesleğim şu diye söyleyeceğim net bir şeyim hala yok. Bu da yine konuşacağımız konulardan biri. Ben kendimi pazarlama, PR danışmanı, uzmanı olarak adlandırabilirim. Marketing ve event management masterlarım var 2 tane. Bununla ilgili de işte reklam ajanslarında, markalarda vesaire çalıştım. Şimdi de açıkçası bu projeye başladığımız için çok heyecanlıyım. Aklımızda bir sürü proje var. Bunları hayata geçirmek için de sabırsızlanıyorum. Sözü de şimdi Damlacığıma bırakıyorum.
<laughs> Teşekkürler. Ben şu an gerçekten çok heyecanlıyım ve şu an nasıl hissedeceğime dair hiçbir fikrim yoktu. Demek ki böyle hissedecekmişim. Şu an İngiltere'deyim. 6 yılı geçkindir bu ülkedeyim.
Covid'den sonra bir yıldan biraz daha fazla bir süre İzmir'de bulundum. Ondan sonra yeniden İngiltere'ye dönme kararı aldım. Ama bunlar üzerine çok düşünülmüş kararlar değildi. Ben de Türkiye'deki yaşamımın yarısını İzmir'de, önemli bir yarısını İstanbul'da geçirdim ve ondan sonra Britanya'ya yerleştim. Felsefe okudum İstanbul'da, üniversitede. Şimdiki düşüncelerime bakılırsa asla bilemem tabii, büyük bir boşluk akademide kalmaya da kalmama kararının olası geleceklerinin nasıl olabileceği, ama hep içimde bir parça hayal kırıklığına dönüştü. Oradaki yüksek lisansımı bırakıp ardından İzmir'e yeniden gelip sonra şimdiki süreçlerin başladığı hayat hikayesi. Mesleki açıdan ben bir garsonum, yani kendimi hep bir garson gibi hissediyorum. Uzun yıllardır hizmet sektöründe çalışıyorum ama şu an bir ortağımla yarı yarıya paylaştığım bir restoranım var İngiltere'de ve buradaki payımı artık devredip Türkiye'ye temelli olarak dönmek istiyorum. Çünkü bu ülkede tek başıma yaşıyor olmaktan, iş ve yaşam dengemin absürtlük seviyesinde bozulmuş olmasından ötürü büyük bir rahatsızlık duyuyorum. Hatta seninle beraber bu projeye bizi resmen ittiren koşulların oluştuğu 2024 yazında da klinik depresyon teşhisi aldıktan sonra kendime bir çıkış yolu aramaya başladım. Ve bu çıkış yolu için etrafa ne zaman bakınsam çok ortak bir takım problemler gördüm kendi yaş grubumda. 33 yaşındayım. Yani kendi yaş grubum demeyeyim de belki 20'lerden 30'lara geçen, sonra da 30'lardan 40'lara henüz henüz geçmekte olan yaş grubunda hayatı yaşamak ama yaşam doyumunu, tatmini, yaşamından memnun olmayı dolu dizgin hissedememek probleminin olduğunu çok gördüm. Ve 30'larının ortasına doğru insanların bir takım büyük kararlar ya da daha önceden alınmış büyük kararlarda değişiklikler yapma ihtiyacı duyduğunu hep hissetmeye başladım. Ya bu bir sezgiydi belki benimki, bilmiyorum. Belki de dünyadaki çoğu şeyin benim aslında o dünyanın içinde olduğum gibi olduğuna dair bir inanç ve ortaklık bulma arayışıydı. Sonra zaten o dönemde sık sık seninle konuşuyorduk Gülce ve işte elimize geçmiş olan fırsatları yeterince iyi değerlendiremedik mi? Bu hayatla ne yapıyoruz? Neden memnuniyete, maddi ve manevi tatmine ulaşamadık? Hani yurt dışına taşınacaktık ve her şey çözülecekti. <laughs> Neden hiçbiri çözülmedi? Hatta bazı şeyler daha bile kötü oldu. Ve bunların hepsini konuşmaya başladık yani. Ve bir baktım ki Avustralya'da yaşayan arkadaşım, Amerika'da yaşayan arkadaşım, Avrupa kıtasında yaşayan arkadaşım, hatta Çin'de yaşayan kuzenim çoğu benzer duygular içinde ve tabii ki de Türkiye'de yaşayan arkadaşlarım da öyle.
Bir takım böyle büyük şeylerin şafağındaymışsın gibi yaşadığın, sanki büyük bir adım atsan aslında senin olduğunu hissettiğin, senin için vaat edilmiş olan o yaşama geçebilecekmişsin hissiyle millet işine gidip geliyor. Dışarı çıkıp eve dönüyor. Hayat böyle akıyor yani. Sosyal medyaya bakıyor ve sonra yeniden kapatıyor, yeniden bakıyor. Ama bir şeyin eksik olması hali. Ve 30'lu yaşlarımın ortalarına gelirken bana 20'li yaşlarımın başında alıp yaşam çizgimi oluşturacak kadar kapsam barındıran kararlarımı ben şimdi şimdi alma hissine sahip olduğumu fark ettim. Yani 30'lar 40'lar yeni 20'lerdir fikri de seninle olan o konuşmalarımızda çıktı. Bilmiyorum çok mu uzattım ama toparlamakta güçlük çekiyorum yani.
Yok hayır, bence gayet iyi. Çünkü bu podcast'te neden ihtiyaç duyduk kısmını da sen açıklamış oldun biraz. Sadece şeyi belki belirtmek faydalı olabilir. Biz şimdi ikimiz de göç yeni yaşadık ve sen hala yaşamaktasın, dönmedin. Göç ağırlıklı biraz konuşuyoruz gibi oluyor. Ama aslında göç sadece bunların bir başlığı ve Türkiye'de aslında yaşayan, hiç yurt dışına gitmeyi düşünmeyen biri bile göçle ilgili mutlaka böyle etrafta duyduğu şeylerden işte ya da karşılaştırmalardan falan etkileniyor. Yani biz bence o açıdan göçü de hiç sadece göç içeriği dinlemek istemeyen biri bile göçü anlattığımızda, yani göçü de anlattığımızda anlaşılır oluruz gibi hissettik. Çünkü bu sadece bizim anlattığımız şey göçle ilgili değil. Bu bir başlık. Bunun dışında yetişkinliğin problemli alanları, iş hayatı, kariyer, bunu tabii ki ülke kıyaslaması mutlaka aralarda sızacaktır. Tersine göçme durumu, belki orada aydınlandığımız şeyler, işte fark ettiğimiz başka konular, orayı çok güzelleyenlerin anlattığı şeylerle bizim yaşadıklarımızın çelişmesi. Hani bunlara mutlaka değineceğiz ama ilişkiler, evlilikler, arkadaşlıklar, işte kadınlık, annelik, toplumsal cinsiyet, motivasyon, umut, hani bunların hepsinden aslında bahsedeceğiz. Çünkü senin de son artık noktalarken söylediğin gibi 30'ların artık yani bizim neslimizde yeni 20'ler olduğunu keşfettik ve sürekli bunu konuştuk. Bu da sadece bir başlık göç değil ya da bir başlık kariyer değil. Aslında her şeyi kapsıyor. O yüzden de hani böyle o kümeleri alt kümelere ayırmanın mantıklı olacağını düşündük biz. Böyle başlıklarla belki seri halinde sadece göçten bahsettiğimiz ya da sadece toplumsal cinsiyetten bahsettiğimiz bölümler de kaydederiz diye düşündük. Umarım herkes kendinden bir şey bulur, dinler ve işte bir şekilde bağ kurabilir. Çünkü biz bununla ilgili kendi sosyal çevremizde ya da günlük hayatta karşılaştığımız insanlarla konuştuğumuzda herkesin çok bağ kurduğunu ve evet diye böyle konuya girip kendi bir katılım da sağladığını ve eklemeler yaptığını görüyoruz.
Biraz da oradan çıktı aslında bu podcast fikri. Yani neden buna ihtiyaç duyduk ve bu podcast ne anlatacak başlığı aslında bu şekilde açıklanmış oldu. Teşekkür ederim. Ben bir de şeyi eklemek isterim. Damla felsefe okuduğu için ve hani günlük hayatta yaptığı okumalar da felsefe ağırlıklı ve hani gerçekten böyle sürekli bir düşünme, problemlere çözüm arayışı halinde olan birisi. O biraz daha böyle bu podcast'in, hani bu iki personanın diyeyim, filozof kısmı. Hani öyle söylemek istiyorum ben. Filozofumuz Damla ama ben biraz daha günlük hayat dilinde ve günlük hayat dertleriyle bunları aslında dile getiren tarafım. Biz normalde ikimiz karşılıklı oturup konuştuğumuzda da mesela bu çok hissedilir. Damla'nın söylediği şeyler, cümleler, kelimeler, referanslarıyla benimkiler böyle hani çok farklı ama şöyle duygusu aynı, ana fikri aynı ama söyleme şeklimiz çok farklı. Biz de bunun tezatlık değil aslında ama bu farklılığın ama aslında aynılığın çok önemli olduğunu düşündüğümüz için böyle her taraftan dinlenebilecek, herkesin kendine yakın bulabileceği bir şey olduğunu düşündük bu iki farklılığın birleşmesinin. Umarım gerçekten severek dinlersiniz. Hani biz de böyle olabildiğince istikrarlı olmaya çalışacağız zaten. Bu filozof ve günlük hayat, işte daha böyle halk diline indirgenmiş, dertlerin halk diline indirgenmiş tarafını temsil eden kısım için Damla'nın çok güzel bir benzetmesi vardı. Onu paylaşmak ister misin?
Aslında bu internet forumlarında sıklıkla karşıma çıkan bir konu zinciri kapatma cümlesi. Bir açmaz atılıyor ortaya. Ortada bir problem var ve insanlar bunu konuşuyorlar. Fakat konu o kadar derinleşiyor ki artık ya çözülemez ya da uğraşılamaz bir hal alıyor çözülecek olsa bile. Zaman yetmeyecek. Ve biri tutuyor diyor ki birader çık ve çimene dokun. İşte sen sürekli konuşmalarda bizi o kabuktan çıkarıp çıkarıp çimene dokundurup rahatlatan kısım olmayı da hep başarıyorsun. Yani aslında alt kümelerle işi daha anlaşılabilir kılıp kendimiz için de yol haritasını daha çizilebilir kılmaya çalışmamız çok anlaşılır bir şey. Ama günün sonunda bu bir varoluşsal kriz yani. Biz ikimiz de biliyoruz ki son birkaç yıldır genç yetişkinliğin ilk yıllarında varoluşsal bir kriz yaşıyoruz ve bunu sadece ikimiz yaşamıyoruz. Çoğu insan yaşamakta. Çoğu insan dönemsel yaşamakta. Bazı insanlar hiç yaşamadıklarını düşünebilirken bile alttan alta ufak tefek artçılarla sarsılmakta. Dünya ütopik bir yer değil. Ve dünyanın ütopik bir yer asla olamayacağının içinde bir güvenli, keyifli, memnun eden yaşam alanı kurma çabasına Dışarıdan gelen müdahaleler de var. Yani istiyoruz ki biz hem dışarıdan gelen müdahalelere karşı genç yetişkinler olarak güzel pozisyonlanalım ve bir şekilde hayatın aktığının, hayallerimizin, arzularımızın, sosyal yaşantımızın sekteye uğramadığının farkında olalım. Hem de bunları düşünmenin benim için öz değerimle de bir alakası var. Ben bunları düşünmeyi bıraktığım zaman kendimle daha az ilgileniyor gibi hissediyorum. Ve kendimi sırt üstü bilmediğim bir boşluğa bırakmış gibi hissediyorum. Genelde öyle olunca da birkaç tane farklı küme tarafından avlanmış oluyorsun. Mesela enteresan bir örnek. Ben çok ucuz plastik kol saatleri takmayı seven bir insanım. Yaklaşık 1,5 yıl önce ilk defa kendi işimi Britanya Krallığı çatısı altında kurduğumda internetten ve mağazalardan herhangi bir küresel para birimiyle en az 5-6 haneye satın alınabilecek saat modellerine bakıp bunlara sahip olmak istediğimi gördüm o dönemde. Yani sanki bir zümre değiştirmiştim alt tarafı bir şirket <laughs> açarak ve o zümre değişikliğinin kafamdaki nesnelerinden birine sahip olmanın benim için ilerleme olacağına inanmıştım. Ve ben bundan bahsedince yakın çevremdeki insanların bir kısmının bunu hiç anlamadığını fark ettim. Çünkü benimle özdeşleşen bir davranış değildi. İkincisi, ben de anlamadım bunu neden yaptığımı aslında. Ve hayatta seni mutlu eden davranışlar, nesneler, sahiplikler, mülkiyet nedir? Bununla ilgili de kafamda çok büyük bir çorba olduğunu anladım. Yani geçenlerde biriyle konuşurken bana dedi ki ben dedim ona azalarak çoğalmak istiyorum. O da bana dedi ki o halde Damla sana ne yük yapıyor? Ya dedim sen belli ki duygusal zekası çok yüksek bir insansın. Bana çat diye bunu soruyorsun. Ben de bana neyin yük yaptığını anlarken şunu fark ettim. Arzularımın, isteklerimin, hayallerimin içine karışmış olan fakat tam manasıyla benim olmayan şeylerin doğrultusunda harcadığım zaman ve enerji bende yük yapıyor. Ve bu konuyu annemle konuşurken sahilde yürüyorduk rüzgarlı bir gün. Ben birden durduk yere hep bir havuç var dedim. Hani bu karikatürize görüntülerde hep bir havuçla koşturulursun ya. Annem de hep bir ödül var dedi. Böyle durdum. Belki de hep bir hile ve tuzak vardır anne dedim. Ve bunun ödül olduğunu senin kullandığın kavramların bile anlamlarını ele geçirerek sana düşündürten, hissettiren, sana belki hileye düşmenin tesellisini vermeye çalışan bir sistem vardır bunu ödül diyerek. Ve bunların arasında bocalarken de işte bu yeni 20'ler fikri çok güzel patlayıverdi aramızda. Böyle güm diye o an benim için, benim içimde bir şeyler değişti zaten.
Evet.
Çünkü kendi kendime yatağımda gözyaşı döktüğüm konunun çok ortak olduğunu ve sesli dile getirmeye değer olduğunu fark ettim. Hem de en eski arkadaşlarımdan biriyle bunu yaparak.
Evet, kesinlikle. Bir de senin anlattıklarına ek olarak şeyi söylemek istiyorum. Bence hani bu toplumsal bir yanı da var tabii ki. Hani belki Avrupalı daha erken kendini keşfediyor vesaire ama bir yandan da küresel. Yani onların da ekonomisinin daha kötü gittiğini ya da işte sosyal medya, dijital pazarlama, globalleşme bunların da devreye girdiğinde gerçekten kişilerin kendini bulması, kendini tanımasının zorlaştığı bir dönemdeyiz. Ama Türkiye'de ekonomik kaygılar, işte toplumsal altyapı vesaire gibi bir sürü şey üst üste biniyor, biniyor, biniyor ve biz ne istediğini bilmeyen, çoğu zaman toplumsal yargılarla ve toplumsal düşüncelerle, kültürle istediğimizden çok farklı seçimler yapmış, istediğimizden çok farklı bir yerde istediğimizi sorgulamamış bir şekilde kendimizi bir anda bulabiliyoruz. Biz ikimiz de dediğin gibi o varoluş sancısını genç yetişkinliğe girdiğimizden beri aslında yaşayan, bunun üstüne sürekli düşünen, çözümler arayan, işte bu ne istediğini bilmeye, bulmaya çalışan kişileriz. Ve evet, dediğin gibi hani en eski arkadaşlarından biriyle konuşmanın da şöyle bir avantajı oluyor. Hep sen de anlatıyorsun bunu. Bütün o hayat yolculuğundaki süreçleri görmüş olmak. Yani her gün hep, yani 20 yıldan fazladır arkadaşız biz ve her gün tabii ki beraber değildik. Her ay görüşmediğimiz bile oldu. Yani aylarca, yıllar, böyle bir yıl falan, 2 yıl hiç görüşmediğimiz de oldu. Ama hani iletişim kurmadığımız birkaç ay boyunca hani yoğunlukta o dönemler de oldu. Ama hayatımızın her şeyine hep şahitlik ettik. Yani o önemli anlar, işte güzel anlar, zor anlar. Yani gerçekten bir dost diye koyacağım kategoride olduğunu söylemek isterim hani daha net anlaşılsın diye. Burada da hani şeyi fark ettik hep. Beraber büyüdük. Birbirimizin bütün o süreçlerine şahit olduk. Arkadaşlık, duygudaşlık, işte dert ortaklığı var. Birçok konuda dertlerimiz aynı oldu. Benzer yollardan geçmiş olduk. Ve bunların hani getirdiği bir tuşa bastığında böyle suyun akması, bir sebil gibi yani. Öyle bir durum yaşıyoruz aslında konuştuğumuzda ve bunun sadece ikimize özel olmadığını da fark ettiğimiz için evet, birbirimizle daha kolay konuşuyoruz ve direkt başlıyor ve dökülüyor bunlar belki ama herkes de bunları yaşıyor. O yüzden onu fark ettiğimiz için böyle bir yola girmek istedik ve gerçekten bunun yalnız olmadığımızı düşünüyoruz. Yani görüyoruz ama bunu aynı zamanda düşünüyoruz da.
Eminiz buna.
Yani eminiz yani.
<laughs> Hiç kimse <laughs> aksini iddia ederek çok uzun süre direnemez bu fikrin karşısında.
Sadece düşünmüyoruz. Evet. Kesinlikle ve o yüzden de bunu elimizden geldiğince her başlık altında konuşmak istedik. Yani çünkü biz oturduğumuzda sabahları buluyor konuşmamız ve hani bir noktada bitmiyor. Çünkü her başlıkta yeni yirmiler, genç yetişkinlik, hani bunun sıkıntısı, kültürel sıkıntılar, onun dayattığı, yapmak istemediğimiz ama yaptığımız şeyler, anlattığın havuç ve ödül ve tuzak benzetmesi gibi. O yüzden hani burada bunları konuşacağız. Benim başka sanırım şu anlık bu bölüm için ekleyeceğim bir şey yok. Senin varsa sana sözü bırakayım.
Benim tek bir şey var ekleyeceğim. Böyle bir şey yapıyor olmak herhangi bir istikrara oturduğunda zaten üstüne çok fazla tek başıma düşündüğüm bir şeyi sürekli olarak sesli dile getirebileceğimi görmüş olacağım. Ve bence toplumsal bir sahnede kendine ses vermek güzel bir meydan okuma. Özellikle yaşamın bu dönemi için. Çünkü artık meydana çıktın mı kaçamazsın, saklanamazsın. Kral çıplak durumu oluşturuyorum kendim için. Ve bunu irademle yapıyorum. Tek bir sebebi var. Çünkü artık yaşamımda bir takım şeylerin değişmesini istiyorum. Ben bu değişimi istediğim için o değişimin iradesini de elime alabileceğim ve yanımda bir arkadaşla yaparken daha mutlu olabileceğim için yapıyorum. Başka hiçbir sebebi yok. Ya zaten özellikle bu son birkaç yıldır hissettiğim sosyal izolasyon beni daha da toplumsal bir birey haline getirdi. Londra'da yaşayıp, evet Londra'da yaşayan, daha sonra Kuzeybatı'ya göç eden ya da Londra'nın dışında başka küçük kasabalara geçen, taşınan arkadaşlarımdan duyduğum kadarıyla ben hiç Londra'da yaşamadım bu arada.
İngiltere'nin.
Sadece turist olarak gidip geziyorum. Arkadaşlarıma diyorum ki ya ben 3 günlüğüne gitsem Londra'ya şu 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 sebepten birini ayarlayabilir miyiz? Kanepede de uyuyabilirim. Ve bana şunu söylüyorlar. Londra'da kimse kimseye kanepesini vermez. Abi ne oldu size Londra'da? Yani ne yaşıyorsunuz? Bu neyin kafası? Ama aynı insanlarla oturup konuşunca da o çözülmeler başladığında hepsinin şunu dediğini duyuyorum. Ya işte arkadaşım akademik kariyeri çok iyi bir insan, yalnızlıktan çekiyor, Türkiye'ye, Kastamonu'ya dönmeyi düşünüyor.
Evet.
Yani şimdi burada bir tutarsızlık var. Bu kişi Kastamonu'ya dönmeyi düşünüyorsa bence bir an önce koltuğunda birilerini uyutmaya başlamalı. Kastamonu'ya dönmeden önce.
Evet. Yani burada bir ekleme yapacağım, bir söyleyeceğim bir şey kalmadı dedim ama işte hep böyle oluyor bizim. Gerçekten hani ben Brighton'da öyle yaşamadım. Açıkçası Brighton daha farklıydı. Ama Londra konusunda hani şöyle bir şey düşünüyorum. Yani koltukta birini uyutmaya bile para gözüyle bakıyor muhtemelen herkes.
Ha evet, para istendiğini de söylediler. Para verirsen uyuyabilirsin dendi.
Ama şöyle bir şey var hani o gerçekten toplum olmak ya da işte bunu ben İngiltere'ye gidince daha çok gördüm. Bizim bence burada toplumsal dediğimiz sıkıntı da şu. Biz burada da Siz biz gibi ayrışıyoruz Türkiye'de. Sizden bizden konusu var. Oraya gittiğimizde de ben Çinlilerin, işte Hintlilerin falan birbirini çok tuttuğunu biliyorum. Çok yardımcı oluyorlar. Tanımasa bile sadece Hintli olduğu için mesela birine. Ama Türklerde bu yok. Yani orada da o yok. Ama biz yardımseverliğiyle bilinen bir ülkeyiz. Hani çok büyük bir çelişki ve bu gidince böyle bana hem Türkiye ile ilgili çok güzel şeyler de fark etmemi sağladı bu arada. Ama hani bu oraya giden insanların yapısı o kadar karmaşık ki yani bunu fark etmek mesela beni bayağı şaşırtmıştı. Çünkü hani yine ne varsa Türklerde var gibi bir rahatlık hissedemiyorsun. Onu hissedememek ya da işte burada da ayrışmak, hakkının yenecek olma hissi sürekli seni tetikte yapıyor ve o tetiktelikle de orada yapayalnız çok zorlanıyorsun. Bence hani biraz da kendi korumaya alıyorsun. Muhtemelen hani bu böyle bir altyapısı da olabilir. Ama dediğim gibi hani Londra'nın pahalılığı hani biraz kanepeyi de para gözüyle bakma <laughs> olarak <laughs> dönüştürmüş olabilir.
Ya işte böyle konular var. Bunları bir de mikrofonun önünde konuşalım dedik aslına bakarsanız. Biz iki amatör insanız ama iki profesyonel dostuz bence. Ve
Evet, kesinlikle.
bunu seninle yapıyor olmak zayıflıklarımı, güçlü yanlarımı, toplumun zayıf güçlü yanlarını, birçok şeyi seninle konuşmak ve 30'lu 40'lı yaşlara gelindiğinde yetişkinliğin daha yeni yeni suyuna ayak soktuğumuzu fark ettiğimiz o şok anını tekrar ve tekrar irdelemek, bunun neden bir şok anı olarak yaşandığını anlamaya çalışmak benim için çok önemli. Ve bunu yapmaktan vazgeçecek olduğumuzu da düşünmüyorum kolay kolay. Büyük ihtimalle iyi gidecek.
Şöyle şunu da ekleyeyim. Bu podcast'te hedeflediğimiz şey yeni 20'ler diye kastettiğimiz şeyin ne olduğunu ve burada yaşanan bütün sıkıntıları konuşmak ve bir şekilde kendini geri kalmış, yaşıtlarının arkasında herkes bir şeyleri başarmış, ben başaramadım. Bir yere gelirdim, ben küçükken 30 yaşında olduğumda çok başarılı olacağımı, çok zengin olacağımı düşünüyordum. Şu an dışarı çıktığımda kahveyi içsem yanıma termosa mı alsam diye düşünüyorum gibi bir iç sıkıntısının içindeysen, yani bunların hepsini konuşacağımız bir yer olacak burası. Böyle hissediyorsan, yaşıtlarının kurduğu hayata bakıp ya her şeyini tamamladı, ben hiçbir şey yapamadım gibi hissediyorsan ya da bazı şeyleri yaptın, bazı şeyleri yapamadın. Yani böyle o kadar çeşitli ki bazen Twitter'da ben görüyorum 20'li yaşların işte sıkıntısı diye böyle paylaşıyorlar. Evlenen var, çocuğu olan var, hani okuyan var, hala ailesinin yanında işsiz olan var, kariyere boğulan var gibi gibi. Aslında bu 30'lar yani sadece 20'lerin işte üniversite sonrası ya da işte 20'ler değil, 20'ler ve 30'lar şeklinde. O yüzden yeni 20'ler diyoruz buna ve eğer siz de Bir şekilde yaşıtlarınızdan ya da küçükkenki halinizin beklediğinden daha geride hissediyorsanız şu an doğru yerdesiniz. Bunları konuşacağız ve aslında hep beraber çözümler arayacağız. Tamamen ana fikrimiz bu aslında, bu podcast'ı oluşturmaktaki.
Evet, ben böyle bir topluluk olduğuna, çok dağınık olduğuna, herkes yalnızken <laughs> neden yalnız olduğumuzu anlayamadığıma dayanarak aslında Gülce'ye de hep özelde söylediğim şey oydu. Umarım dinleyiciler ya da takipçiler değil, topluluk hissi artar bu podcast projesinde. Ve bakalım ne olacak. Bence yeterli bugün için.
Evet, bakalım göreceğiz. Çok heyecanlıyız. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Tamam, hadi görüşürüz.
Görüşürüz.